Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. بيان أنواع القياس المنطقي تفصيلا. Kıyas-ı mantıkının çeşitlerini beyan edeceğiz ama tafsilli bir şekilde, yani detaylı bir şekilde bu sefer bahsedeceğiz. Şimdiye kadar mesela önceki derslerimizde diyorduk ki kıyas-ı mantıki iki kısma ayrılıyor. Kıyas-ı iktirani var, kıyas-ı istisnai var. Böyle sadece bu kadar icmalen söylüyorduk. Şimdi ise her birini detaylı bir şekilde ele alacağız. Evvelen el kıyasul iktiraniyyum. Kıyas-ı iktiraniden bahsedeceğiz. Onu anlatacağız detaylı bir şekilde inşallah. Evet. El kıyasul iktiraniyyu. Kıyas-ı iktirani. Ma'nahu, anlamı nedir? Misaluhu, yani kıyas-ı iktirani ne demek? O anlamı söyleyeceğiz ve örnek vereceğiz. Sonra sebebu tesmiyetihi, niye ona iktiran, yani beraberlik yapmak anlamında niye iktiran ismi vermişiz? Bunun sebebini beyan edeceğiz. O sonra da enva'uhu, yani kıyas-ı iktiraninin de çeşitlerini söyleyeceğiz inşallah. Ma'nahu, yani ma'nel kıyas-ı iktiraniyi, kıyas-ı iktiraninin anlamı. Huve, bu kıyas-ı iktirani, ellezî, yani el kıyasullezî, öyle bir kıyastır ki la tekunu, olmuyor, en neticetu, netice olmuyor, ev nakiduha, ve neticenin zıttı olmuyor, mezkuratan fihi, o kıyasın kendisinde netice ve neticenin zıttı mezkur değil. Mesela örnek verelim. En-nebizu muskirun ve kullu muskirin, burada mim yazmamış, yazalım. Ve kullu muskirin haramun. Bakın. Bu kıyastır işte. Bundan netice zikredilmemiş. Bakın. En-nebizu muskirun ve kullu muskirin haramun. Yani nebiz şarap sarhoş edicidir. Her sarhoş edici de haramdır. Netice bu kıyasın kendisine netice zikredilmemiş. Bu neticeyi biz kendimiz ne yapıyoruz? Biz bunu bu kıyasın kendisinden ortaya çıkarıyoruz ha. Mezkur değil neticenin kendisi. Mesela en-nebizu haramun ve bunun zıttı en-nebizu mesela leyse haramen, yani bu kendisi ve zıttı falan bu kıyasın kendisinde zikredilmemiş. İşte buna kıyası iktirani diyoruz. Evet. Felem yüzker, zikredilmemiş fil kıyası sabiki, önceki kıyasta en neticetu. Önceki kıyasta netice zikredilmemiş. Netice de vehiye, o netice de en-nebizu haramun. En-nebizu haram, bu netice önceki kıyasta zikredilmemiş olandır. Bak.
Netice bak. Önceki kıyaslarda zikredilmiyor. Ennebidu muskirun ve kul muskin haramun. Bu kıyas-ı sabık budur işte. Bu önceki kıyas yani es-sabiku linneticeti ha. Neticeden önce olan bu kıyasta neticenin kendisi zikredilmemiş. Aynı zamanda velem yuzker fihi abu ennebidu muskirun ve kullu muskirun haramun burada aynı zamanda velem yuzker zikredilmemiş fihi bunda bu kıyasta nakiduha nakidu neticeti. Bu ennebidu haramunun nakidi zıttı da burada zikredilmemiş. Yani zıttı nedir? Ve huve ennebidu leyse haramen. Abu bile zikredilmemiştir. O zaman buna kıyası iktirani denilir. Niye iktirani diyoruz? İktiran beraberlik manasına geliyor. İki sebebi var. Bir, bu hadleri var ya, hani haddi asgar, haddi evsat, o haddi ekber. Bunlar birbirlerine birliktedirler. Aralarında herhangi bir istisna ve istidrak edadı yoktur. Haddi esgar, haddi evsat ve haddi ekber. Bunlar arasında istisna ve istidrak edatları olmadığı için, bunlar birbirlerine mukterin birliktelik oldukları için bu sebepten ötürü buna kıyası iktiran demişiz. Bu birinci sebebi. İkinci sebebi ise ennebidu muskirun bu bir kadiyedir. Ve kullu muskirin haramun bu da diğer bir kadiyedir. Kadiyeler arasında yani birliktelik var. Aralarında istisna ve istidrak edatı zikredilmemiş. Bu sebepten ötürü buna kıyası iktirani demişiz. Yani iki sebepten dolayı iktiran ismini almış. Zaten bak söylüyor. Evet. Şimdi kıyas-ı iktirani örnek verdik. Dedik velem yüsker fiyen nakidu ve ennebi leys haram onu söyledik. Feyekunul kıyasu bu kıyasımız olmuş oluyor. İktiraniyen. Kıyas-ı iktirani oluyor. Niye kıyas-ı iktiranidir? Li'ennen neticete çünkü neticemiz var ya ennebidu haramun. Bu netice bu ustuhricet çıkarılmış ve entezaat yani aynı mana çıkarılmış minel mukaddimati. Bu neticeden önceki bu mukaddimelerden bu netice bunlardan çıkarılmış. Ve lem yusarrih yani ve lem yusarrah sarahat olunmamış biha o netice hakkında fihi bu kıyasta. Bu kıyasta netice hakkında sarahat olunmamış. Yani bu netice sarahaten bu önceki kıyasta zikredilmemiş yani ha. O yüzden bu kıyası iktiranidir.
Evet. Kıyas-ı istisnaide sarahaten o neticeden önce de zaten o netice kendisi zikrediyor yani ya. Bak söylüyor sebebu tesmiyetihi. Niye iktirani demişiz? Yani hani o birliktelik anlamını ifade eden o ismi niye bilmişiz? İktiran, muktarın. Sebebu tesmiyetihi. Yani bu ismi almasının sebebi şudur. Li iktirani anasirihi ve hududihi. Unsurları, o temel yapıları, yani o hadleri, haddi asgar. Unsurlar şu haddi asgardır, haddi ekberdir, haddi evsattır. Bunlar birbirlerine muktarın olduğu için aralarında, yani bunlar birliktelik olduğu için aralarında istisna ve istidrak edatı bulunmadığı için. Evet, başka bir sebebi li iktirani kadayahu. Bunun kadiyeleri muktarındır, birliktelik var. Yani bu kadiye ile bu kadiye arasında istisna ve istidrak edatı mesela yoktur bu kadiyeler arasında, yani bu ikisi. O yüzden kadiyeler arasında muhtarın olduğu için buna kıyas-ı iktiran demişiz. Yani dune en tetevassata beyneha, bu kadiyeler ile arasında bulunmuyor edat istisna yok. Ev istidrakin, bir de istidrak edatı da yoktur. İstidrak edatı lakinne. <clears throat> Lakin ve de lakinne. İşte bu edatlar yoktur. Kadiyeler birbirine muhtarındır ve o hadler, unsurlar birbirlerine muhtarındır. Bu sebepten dolayı buna kıyası iktirani demişiz. Enva'uhu, bu kıyası iktiraninin çeşitleri. Bu kıyası iktirani ya hamlidir ya da şartiyedir. Hamli mahmul, mevdu mahmuldan oluşan, şartı ise mukaddem ve taliden oluşan demiştik. El kıyasul iktirani hamliyu ve huve ma terake min kadaya hamliyetin fakat. Sadece kadiye hamlelerden tek oluşan, içinde hiç kadiye şartiye yok. Hep kadiye hamleden oluşuyor. Buna el kıyasul iktiraniyul hamli diyoruz. Misalu, bunun örneği kullu insanin hayvanun. Bütün insanlar mesela hayvandır. Bak bu hamlidir. Ve hayvanı kul insana hamlettik. Ve kul hayvanın cismin, o cismi kul insana hamlettik. O zaman bak tekrarlanan cüz nedir? Bu hayvandır. Yani bu haddi evsattır. Onu çıkarıyoruz. Neticeye varacağız. Haddi asgari alıyoruz. Kullu insanin, o haddi ekberi alıyoruz. Cismun. Bak fekul insanin cismi olmuş oluyor netice. İşte bu fekullu insanin cismun, bu kullu insan hayvan ve kullu hayvan cismunun neticesidir. Ve burada her iki kadiyemiz de yani şeydir. Kadiye hamleden oluştuğu için bu nedir? Bu el kıyasul iktiraniyul hamliyudur. Bir de el kıyasul iktiraniyü şartıyı var.
O da vehve şudur. Ma öyle bir kadiyedir ki terekkebe oluşan min kadaya şartiyetin. Yani kadiye şartiyelerden oluşan. Ev ve de min şartiyetin ve hamliyetin. Ve de hamle ve şartiyeden de oluşabilir. Buna örnek vermemiş, biz yazmışız. Mesela hâzâ şey insanun bak. Hâzâ şey insanun bu hamliyedir, bu kadiyemiz. Ve kullama kâne şey insanen kâne hayvanen. Her bir şey, insan olan her şey aynı zamanda hayvandır. Bu da şartiyedir. O zaman fehâzâ şey'u hayvanun netice fehâzâ şey'u hayvanun netice bu oluyor. Kullama kâne insanen o insanın bu hadde evsatı bunu çıkarıyoruz. Hâzâ şey'u hayvanun netice buluyor. Fehâzâ şey'u hayvanun netice. Bak hem şartiyeden hem de hamliyeden oluştu bu kıyas iktiranımız. O yüzden buna el kıyas iktiranı şartiyyu diyoruz. Ma terakebe min kadaya şartiyetin, kadiye şartiyelerden ev min şartiyetin ve hamliyetin. Şartiye ve hamliye. Bak burada hamliye bir de şartiye vardı yani ona örnek. Misaluhu buna örnek veriyor. Kıyas-ı iktirani şartı örnek. İzâ kâne şemsu tâli'aten fenneharu mevcudun. Güneş doğunda gündüz mevcuttur. Ha, bu kadiyemiz şartiyedir. Ve izâ kâne nehar mevcud. Ve izâ kâne nehar mevcuden, orada elif olması gerekiyor. Ve izâ kâne nehar mevcuden, nehar mevcud olunca fessaimu oruçlu kişi memnu'un engellenmiş, men edilmiş minel ekli ve şurbi yeme içme ve sairil muftirat diğer oruç bozan şeylerden men edilmiştir. İki kadiyemiz oldu. İzâ kâne şemsu tâli'aten fennehar mevcudun bir ve izâ kâne nehar mevcuden fessâimu memnu' minel ekli ve şurbi ve sairil muftirat, bu da iki. İki kadiyemiz var. O zaman kadiyeyi sonradan bunu başlangıç alacağız. İzâ kâne şemsu tâli'aten, evet. Burada fenner mevcudun, bu da önler mevcut. O hadde evsattır. O da izâ kâne şemsu tâli'aten, bak tekrarlanan cüz şudur ha. Bu tekrarlanan cüzdür. Onu çıkar. Ne kaldı geriye? İzâ kâne şemsu tâli'aten fessâimu memnû minel ekli ve şurbi ve sairil muftirat. Bak netice. Fe izâ kâne şemsu tâli'aten fessâimu memnû'un minel ekli ve şurbi ve sairil muftirati. Netice böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Bu kadiye tamamen şartiyelerden oluşma örneği. Yani kadaya şartiyeden örnekti. Ama şartiye hamle olabiliyor demişti. Örnek kendisi vermemiş. Biz burada onu örneğini de vermiş olduk.
Evet. Tarikatul vusuli, ulaşma yolu, lin neticeti. Neticeye ulaşma yolu, fil kıyasil iktiraniyi. Kıyas-ı iktiranide neticeye ulaşma yolu. Rahattır. Yani kıyas-ı iktiranide neticeye ulaşma yolu haddi evsatı çıkar, geri kalan. O neticedir. Ve zâlike bu nasıl oluyor? Bihasfil mükerreri. Tekrar edileni çıkar. Minel mukaddimeteyni. İki mukaddimeden, mukaddime-i suğra, mukaddime-i kubra. El kubra ve suğra. Mukaddime-i suğra ve mukaddime-i kubradan tekrar edilenleri çıkar. Ve ma yetebakka, geriye kalan fehuve netice. O neticedir. Ve beyan özellikle bunun izahı fil kıyasil iktirani hamle. Kıyas-ı iktirani ikiye ayırdık ya. Hamle bir de şartiye. Hamliden örnek. Mesela kullu insanın hayvanın. Kullu hayvan cismun. O zaman tekrarlanan cüz nedir? Bu hayvan burada hayvan. Yerine kaldı. Kullu insanın cismun. Fe kullu insanın cismun oldu. Evet. Fe kullu insanın cismun. Netice bu oldu yani ya. Yani mukaddime-i suğranın mevduunu alıyoruz. Mukaddime-i kubranın mahmulunu alsa netice. Kullu insanın cismun. Fil kıyas-ı iktirani şartıyla ise ele alırsak şu şekilde biraz daha yaklaşayım. Yazı küçük olduğu için belki daha iyi görünür. Evet. Mesela İzâ kâneti'ş-şemsu tâli'aten fennehar mevcudun. Güneş doğunca gündüz mevcuttur. O burada ise İzâ kânen neharu mevcuden, orada elif ekliyoruz. Mevcuden elif yoktu. O zaman fessâimu memnu'un minel ekli ve şurb ve sair müftirat. Tekrarlanan nedir? O vücudu nehar, bak nehar vücut. O tekrarlananı çıkar. Evet, tekrarlanan cüzü çıkar. İzâ kânet şemsu tâli'aten, o zaman fessâimu memnu'un minel ekli ve şurbi ve sairil muftirat. Netice böyle oluyor ha. Bak fe izâ kânet şemsu tâli'aten fessâimu memnu'un minel ekli ve şurbi ve sairil muftirati. Netice böyle oluyor. Yani iki şöyle diyoruz. Ya diyoruz o tekrarlanan cüz haddi avsatı çıkar, geri kalan neticedir. Ya diyoruz ki mukaddime-i suğradan mevdu'u, mukaddime-i kubradan da mahmulu alıyoruz. O kadi hamlede böyledir. Ama en güzel cevap haddi evsatı çıkar, haddi asgar ve ekberi kalıyor. O işte neticedir ha. Evet, mukaddime-i suğradan haddi asgarı alıyoruz. Mukaddime-i kubradan haddi ekberi alıyoruz. Bu neticedir işte yani ha. Haddi evsatı ortadan kaldırmış oluyoruz. Ve geldik kıyası istisnaiye. Buraya kadar olsun. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.